Diyet menülerini, sağlıklı beslenmeyi ve taze kabağı sevdiren tarif waffle şeklinde mücver karşınızda. Waffle şeklindeki mücverle kabak sevmeyen kalmayacak. Waffle şeklindeki mücverle sağlıklı ve besleyici bir şekilde menülerinize renk katabilirsiniz. Ortalığı batırmadan azıcık yağla kabakları sevdiren tarif waffle mücver.
Kabak mücver için malzemeler: iki adet taze kabak, bir adet patates, bir adet orta boy soğan, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı mısır unu, iki yemek kaşığı beyaz un, tuz, karabiber, pul biber, bir çay kaşığı karbonat ve kabak, patates ve soğanı rendeleyelim, yeşillikleri doğrayalım ve diğer malzemelerle karıştıralım.
Tüm malzemeyi karıştıralım. Makinemizin aparatını yağlayalım, yapışmasın. Isıttıktan sonra birer kepçe ilave edip pişirelim. Aynı waffle ya da krep mantığı. Şöyle fazla da kalın olmasın. Makine kendi yayacaktır malzemeyi zaten. Waffle tarzında kabak mücver. Sağlıklı, besleyici ve doğal. Kabak mücverimiz pişti. Tersine de bakalım. Evet, çok güzel bir dokusu oldu. Sonuç çok başarılı. Serviste sarımsaklı yoğurt, nane ya da başka bir dip sosta kullanabilirsiniz. Şöyle bir buçuk servis kaşığı kadar harcımızdan yerleştirmemiz yeterli olacaktır. Fazla kalın olursa içi pişmez. O yüzden orta incelikte bir waffle şeklinde mücver elde edelim. Yağda kızarmadan, sağlıklı, etrafı batırmadan besleyici hale getirebiliriz kabak mücveri. Diyet menülerine, çay saatlerine, kahvaltılara, misafire, ara sıcağa farklı bir tarif. Waffle mücver. Diyet menülerine, çay saatlerine, kahvaltılara, misafire, ara sıcağa farklı bir tarif. Waffle mücver. İç doku da muhteşem. Azıcık yağla harika bir mücver yapabilirsiniz bu tarif sayesinde. Hemen de dilimleniyor. Servisi de kolay, yemesi de çok lezzetli.